Sayın Divan Başkanımız, Sayın Divan Üyelerimiz, Sayın Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanımız, Sayın Yönetim Kurulu Üyelerimiz, saygıdeğer kongre üyelerimiz ve ekran başında bizleri takip eden milyonlarca Fenerbahçe taraftarımız. Her birinizi ayrı ayrı Fenerbahçeliğimin tüm içtenliğiyle canı gönülden selamlıyorum. Ben Murat Salar, kongremizin yüksek teveccühleriyle Başkan adayımız Sayın Saadettin Saran Bey ve ekibinin seçimi kazanması durumunda yeni yönetim kurulunda finanstan sorumlu yönetim kurulu üyesi olarak görev yapacağım. Biliyorum son 7,5 yılda rakam, para, borç, pul konuşmaktan çok sıkıldınız. O nedenle konuşmamı mümkün olduğunca kısa tutmaya özen göstereceğim. Neden biz bu sıklıkta para pul konuştuk? Cevabı çok aşikar. Futbolda sportif başarı gelmeyince, sportif başarısızlık Fenerbahçe futbol takımının kaderi haline gelince mevcut yönetim tarafından bilinçli bir biçimde teammüden algıyı başka tarafa çekmek için camia kısır bir tartışmanın içerisine girdi. Hatta bu tartışmanın içerisinde camia olarak adeta boğulduk. Camia, taraftar başarı istedikçe, şampiyonluğa susadıkça biz borcun 400 mü 600 mü olduğunu, esasen borcun borç mu yükümlülük mü olduğunu tartışarak 7 koca seneyi heba ettik. Sayın Başkan Ali Koç ve ekibi tarafından bile isteye bu kısır tartışma camianın gündeminde tutularak camianın enerjisi gasp edildi. İzninizle kısaca sizleri rakamların içinde sıkmadan, boğmadan son durumun ne olduğunu anlatmaya gayret edeyim. Fenerbahçe'mizin son açıklanan 21 Mayıs 2020, özür dilerim 31 Mayıs 2025 tarihli faaliyet raporunda görünen borç tutarı 21,5 milyar TL'dir. Mayıs ayından sonra satın aldığımız yüksek maliyetli oyuncuları da hem bonservis hem de maaş olarak bu rakama ilave ettiğimizde yaklaşık bu rakamın 150 milyon euro civarında olduğunu varsayıyoruz. Toplam borcun 30 milyar TL'ye yaklaşmış olabileceğini varsayıyoruz. Burada Chobani sponsorluğu, göğüs sponsorluğu, stadın isim hakkı, bunlar düşülmeden söylüyorum ama borç kısmının yapılan transferlerle birlikte tahminen 30 milyar TL yani 700 milyon dolar civarına yükselmiş olabileceğini tahmin ediyorum. Kısır tartışma ve algı manipülasyonlarına birkaç örnek vermek isterim. Sayın Ali Koç göreve Haziran 2018'de seçildi. Yönetimin devraldığı kulübün borçları vardı ve bu borçların önemli bir kısmı Türk lirası cinsindendi. Rakamlara çok girmek istemiyorum ama bu örneği vermek zorundayım. O gün Haziran 2018'de Türkiye'de Euro kuru 5.30 seviyesindeydi. 2 ay sonra Ağustos 2018'de Euro kuru 7.50'ye yükseldi. Yani %40'lık bir devalüasyon oldu Türkiye'de. Haziran 2018'de mevcut yönetim görevi devraldığında TL olan borçlara bir örnek vereyim. 2 ay sonra Euro bazında nereye geldiğini birlikte değerlendirelim. O günün şartlarında 530 milyon TL olan borç yaklaşık karşılığı 100 milyon euroydu. Akabinde 2 ay sonra devalüasyon olduğunda, yani %40 değer kaybettiğinde Türk lirası, borcun düşük TL faizinden dolayı ana parası Türk lirası cinsinden 550 milyon TL'ye yükselmişti. Ama euro karşılığı yaklaşık 75 milyon euroya, 100 milyondan gerilemişti. Burada herhangi bir aksiyon alınmadan sadece ülkede para biriminin değer kaybetmesiyle borçlar euro bazında gerilemiş oldu. Ama bunu bir başarı olarak aktarmak çok da kimsenin yapmaması gereken veyahut da tenezzül etmemesi gereken bir durum. Bu durumu bize borcun azaltılması olarak aktarıldı. Başta da söylediğim gibi bu algıyı manipüle etmek için hazırlanmış bir kurguydu. Ve maalesef bu yanlış yönlendirme sportif başarı gelmedikçe ısıtılıp ısıtılıp ihtiyaç anında raftan indirilerek camiamızın algısı manipüle edildi. 6 yıl boyunca tüm camia Fenerbahçe'mizin sadece borçlarını dinledi. Bir tek gün, bakın bir tek gün Fenerbahçe'mizin varlıklarından bahsedilmedi. 2018-2024 yılları arasını kastediyorum. Ta ki geçen yıl Haziran 2024 seçimleri öncesinde bizzat benim tarafımdan ilk kez Fenerbahçe'nin Türkiye genelinde 555 bin metrekare tapulu arazisi olduğu açıklanana kadar ısrarla bilinçli olarak mevcut yönetim tarafından sadece bilançomuzun pasiflerinden bahsedildi. Camiamız kulübümüzün tapulu arazilerini seçilmiş yönetimden değil, benden, sade bir kongre üyesinden öğrendi. Aynı dönemde, aynı açıklamaların içerisinde Kayışdağı ve Ülker Arena yanındaki arazilerdeki geliştirme projelerinin dahil yapılabilecek çalışmalar neticesinde ortaya çıkan fizibilitede Fenerbahçe'mizin sadece bu iki bölgeden yaklaşık 150 milyon euro ilave kaynak yaratabileceği bizzat yine benim tarafımdan camiamız ile paylaşıldı. Bugün bu projeleri sahiplenen Sayın Başkanımız Ali Koç yönetimi geçtiğimiz yılki kongrede benim bu söylemlerime beni cahillikle itham ederek cevap verdiler. Üzülüyorum. Bugün yine de gelinen noktada Fenerbahçe'mizin aktiflerinin de olduğu, bunların kıymetli olduğunun farkına Sayın Başkan Ali Koç Bey ve ekibi tarafından varılmış olmasına seviniyorum. Kendilerini bu projelerde canı gönülden destekliyorum. Kimin söylediği, kimin gerçekleştirdiği işin teferruat kısmı. Fenerbahçe'ye değer yaratan her projeyi biz destekledik. Destekliyoruz, desteklemeye devam edeceğiz. Ancak burada şunu sormadan geçemeyeceğim. Madem bu araziler bizim muhdemizdeydi, neden bu projeleri başlatmak için 7 yıl bekledik? Neden bilançomuzda hareketsiz duran aktiflerimizi daha önce canlandırmadık? Neden %50'nin üzerinde Türk lirası cinsinden faiz ödemeyi tercih ettik? Bu adımı atmakta neden bu kadar geciktik?
Kendileri galiba sahip olduğumuz değerlerin ve Fenerbahçe'mizin büyüklüğünün farkında değiller. Spor kulüplerinin finansal gelişimi ancak ve ancak sportif başarıyla sağlanabilir. Sportif başarı geldikçe taraftar tabanımız genişler, genç nesiller Fenerbahçeli olur. Sportif başarı geldikçe camia aidiyet duygusuyla kenetlenir. Sportif başarı geldikçe daha çok sayıda ve daha yüksek fiyatlarla kombine satabilme imkanına kavuşuruz. Sportif başarı geldikçe forma reklamlarımızın değeri artar. Sportif başarı geldikçe Fenerium'un satışları katlanır. Sportif başarı geldikçe Türkiye Ligi'nden ve Şampiyonlar Ligi'nden elde edilen gelirler artar. Stadın reklam panolarının kıymeti yükselir. Bu noktada sizlerle en fazla beni üzen gelişmeyi paylaşmak istiyorum. Metropol Araştırma Şirketi tarafından Nisan 2024 tarihinde yapılan "Takımınız hangisi" konulu kamuoyu araştırmasında bizleri son derece rencide eden sonuçlar ortaya çıktı. Temmuz 2020'de Türkiye genelinde Fenerbahçe'mizin taraftar sayısı rakibimizin %1 üzerindeyken 4 yıl sonra Nisan 2024'te rakibimizin taraftar sayısı bizim %2,7 üzerimize çıkmıştır. Sayın Başkan Ali Koç dönemindeki sportif başarısızlıklar taraftar tabanımızı kaybetmemize, rakibimizin ise taraftar sayısını artırmasına neden olmuştur. Bu durum sadece taraftar adedi açısından sıkıntı değil, Fenerbahçe'nin sürdürülebilir finansal istikrarı açısından da son derece tehlikelidir. Ve asıl tehlike ise bu kamuoyu araştırmasının sadece 18 yaşından büyüklerle yapılmış olmasıdır. Daha genç jenerasyonda son yıllardaki futboldaki başarısızlık hasebiyle durumun çok daha vahim olacağı aşikardır. Kıymetli kongre üyeleri, değerli Fenerbahçeliler, Fenerbahçe'mizin renkleri soluyor. Fenerbahçe taraftar tabanını kaybediyor. Fenerbahçe sahip olduğu varlıkları değerlendiremiyor, farkına varamıyor. Ve en kötüsü uygulanan bu ayrıştırma politikası hasebiyle Fenerbahçe'de sevgisizlik hakim oluyor. Bu durum daha fazla sürdürülemez. Bu kongre bu gidişe bir dur demek için tarihi bir fırsat. Sevgisizlikten kastım şu: gazeteciyi akredite etmeyen, taraftarın kombinesini iptal eden, protestodan çekinip tribünü taraftara kapatan yönetim olur mu? Veya böyle bir yönetim ne kadar devam edebilir? Camiasından kopan, taraftarından ayrışan yönetimlerin ömrü çok uzun olmaz. Taraftar, kongre üyesi kulübün asıl sahipleridir.
Yönetimler belirli süreler için seçilmiş ve başarılı olması koşuluyla taraftar ve kongre tarafından desteklenebilecek organizmalardır. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Fenerbahçe'nin yönetilemez bir borç sorunu yoktur. Fenerbahçe'mizin ehil ellerde olmaya ihtiyacı vardır. O ehliyet de bizde vardır. Fenerbahçe dünya çapında büyüklüğü olan bir kulüptür. Kimseye de muhtaç değildir. Paralı başkana hiç muhtaç değildir. Başarılı başkana muhtaçtır. 30 milyonluk camia başarıya susamıştır. Son 14 yılda tek şampiyonluk bu camianın hakkı da değildir, seviyesi de. Yıllık 300-350 milyon dolar gelirimizin gelecek 5 yıl içerisinde 500 milyon dolar yıllık gelir seviyesinin üzerine çıkması hayal değildir. Kulübümüzün hakkı milyar dolar seviyesinde bütçelerdir. Mütevazi rakamlar için hisse senedi satmak zorunda kalmak bu kulübe yakışmamaktadır. Sayın Başkan Ali Koç başta olmak üzere mevcut yönetim borç konusunu abartarak bu konu üzerinden tırnak içinde söylüyorum Fenerbahçe camiasını terbiye etmeye, kendisine biat etmeye, kendisine muhtaç hissettirmeye çalışmıştır. 6-7 yıl kulübün çok ağır borç yükü altında söyleyen Sayın Başkanımız son 6 aydır Fenerbahçe'mizin finansal özgürlüğe kavuşmaya çok yakın olduğunu söylemeye başlamıştır. Son 6 ayda ne oldu, nasıl bir gelişme oldu ben tam anlayamadım. Ama iki olasılık aklıma geliyor. Ya dere ağzında altın bulundu ya da topuk yaylasında petrol bulundu. Başka türlü bu kadar sınırlı bir sürede böyle bir dönüş pek mümkün görünmüyor. Kıymetli Fenerbahçeliler, camia olarak negatif söylemlerden çok yorulduk, bıktık, hatta sıtkımız sıyrıldı. Biz bu stada mutlu olmak, eğlenmek, hoşça vakit geçirmek için sosyal bir aktivite için geliyoruz. Camiaya sürekli negatif enerji yüklemek, sürekli sorunlar içinde boğuşulduğunu hissettirmeye çalışmanın kimseye bir faydası yok. Biz geldiğimizde değişecek ilk şey sevgisizliğin yerini sevgi alacak. Hoşgörüsüzlüğün yerini empati alacak. Ve en önemlisi başarısızlığın yerini başarı alacak. Sayın Başkanımız Ali Koç'un sıklıkla finansal sorunların büyüklüğünden bahsetmesinin temel amacı da Türkiye'nin en varlıklı insanlarından birisi olması nedeniyle kulübü kendine muhtaç hissettirmeye çalışmaktır. Bu kulüp sadece ve sadece taraftarına muhtaçtır. Başkanlar seçilir.
Başkanlar seçilir, görev süresini tamamlar ve gider. Ya da aynı başkanlar seçilir, başarılı olamaz, görev süresinde tamamlayamadan gider. Hem başarılı olamayıp hem de gitmemekte direnen başkan olursa da bu camia gerekirse imza toplar, elini değil gövdesini taşın altına koyar, imkansızı başarır ve başarısız olan başkanı gönderir. Paralı başkan konusuna tekrar dönecek olursak, futbol bugün endüstriyel bir boyut kazanmış durumda. Rakamlar, maliyetler çok büyüdü. Paralı bir başkanın, bir bireyin ve hatta bir yönetimin karşılayabileceği maliyetlerin ötesine geçti. Dolayısıyla biz futbol şubesiyle finansın çok yakın çalışması gerektiğine, sıklıkla konuşması, iletişiminin çok kuvvetli olması gerektiğine inanmaktayız. Rakibimizin bu seneki santrafor ve yerli kaleci maliyetini, bizim kalecimiz Ederson'un bonservis ve maaş maliyetlerini, Skriniar'ın bonservis, özür dilerim, maaş maliyetlerini bir düşünün lütfen. Bu maliyetlerin bireyler tarafından karşılanmasını beklemek çok romantik düşünceler. Dolayısıyla kulübün aktifi sayılabilecek oyuncu havuzunun da duygusal olmadan son derece realistik bakış açısıyla gelen giden maliyet getiri analizleriyle dinamik bir biçimde yönetilmesi gerekmekte.
Sayın Salar, toparlarsanız.
Bitiriyorum başkanım. Dolayısıyla biz göreve geldiğimizde finans kendi işini yapacak, futbol şube kendi işini yapacak. Ancak bu iki birim birbirine çok yakın bir koordinasyon içerisinde çalışacaklardır. Mevcut yönetimin tarzını ticari bir tanımla betimlemek gerekirse, yönetim vadeli çek veriyor, vade geldiğinde çekim vadesini sürekli öteliyor. Her sene başında şampiyon olacağız diye çok gür ve özgüvenli bir sesle camiaya umut aşılanıyor. Sezon bitiyor, gelecek sene için şampiyon bir kadro kuracağız deniyor, olmuyor. Stadı yapacağız diye Yüksek Divan Kurulu'nda sunum yapılıyor, heyecan yaratılıyor. Akabinde deniyor ki ama biz bunu 2 yıl sonra yapacağız.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Salar.
Bitireyim mi?
Son, ne olur, son paragrafınızı bitirin.
Peki. Sizlere teşekkür etmeden önce son mesajımı değerli kongre üyelerine iletmek istiyorum. Artık söz de, hüküm de siz değerli kongre üyelerimizin. Emaneti ehline verin, adaletle hükmedin.
Çok teşekkür.